Soykırımcı İsrail, Gazze şeridine yönelik insanlık dışı saldırıları aralıksız sürdürürken, Siyonistler dünyanın her yerinde dışlanıyor. Son olarak İspanya'da bir restoran sahibi, tatil yapan Siyonistleri mekanından kovdu.
Invitado, gracias. Fuera de aquí. Matas, matas Palestina, vais a comer en Gaza. En Gaza, en Gaza, ahí cerveza buena. Nada. Fuera. Hijos de puta, matan gente, vienen a, vienen a hacer vacaciones. Fuera de aquí. ¿Qué justo zapato? ¡Viva no! ¡Viva Palestina! ¡Libre! ¡Viva Palestina, libre!
Restoran sahibinin tepkisi karşısında neye uğradığını şaşıran İsrailli turistler mekandan ayrılmak zorunda kaldı.
¡Fuera! ¡Fuera! ¡Fuera de aquí!
Olayın görüntüleri ise sosyal medyada kısa sürede binlerce kez paylaşıldı. Sosyal medya kullanıcıları restoran sahibinin kararlı duruşuna destek çıktı.
¡Fuera, sionista! ¡Fuera de aquí!